Selamünaleyküm dostlar. Ben SaricizmeliMehmetaga. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hobi bahçemdeki tavuklarımı tanıtacağım. İnşallah beğenirsiniz. Beğenir ve e, mesajlarınızı, iyi mesajlarınızı bekliyorum. Bende çok heyecan var. Heyecan dorukta. İnşallah iyi bir video olur. Buyurun tavuklarımı gezmeye. Orası bu, bu da bu benim kümesimin koca olanı. Burada güvercinlerim var. Burada da kravan köfte cüce tavuklarım var. Burada e, cüce tavuklarımı kuluçkaya yatırdım. İki gün sonra civcivler çıkacak. İnşallah hepsi hayırlısıyla çıkar. Sevgili dostlar, burada da üretimdeki civcivlerim burada. Yokohama ve Kravan Köfte, Bielefelder, beyazlar Yokohama e, tavukları cinsi. Burada e, Kravan Köftelerin e, yetişkinleri ve Alman e, Zwerg e, hünelerin ve, ve Brakeller burada büyümekte. İnşallah on birinci ayda e, sergiye koyacağız bunları. Beyaz kafalılar Kravan Köfte, e, Brakeller bunlar. Şu gümüş renk olanlar Kravan Köfte.
Burada damızlık güvercinlerim burada. Ee, yavru almaya başladık. İnşallah dokuzuncu ayda bu yavruların uçuş uçuş videolarını da sizlere izleteceğim inşallah. Güvercinlerime maşallah demeyi unutmayın. Şöyle. Geleceğin kuşları. Yumurta tavuklarım var. Burada yumurta tavuklarım var ve kolluklar. Şöyle. Bu da uçurduğum kuşlarımın kafesi. Şimdi kuşları bırakacağım. Gel. Burada orada. Bunlar çiftliğimin neşe kaynakları. Bugünlük bu kadar. Sevgili dostlar, inşallah beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İyi mesajlarınızı bekliyorum. İnşallah bir dahaki videoda görüşmek üzere.